Alın size şarkı.
Aa, nereden çıktı bu ya? Bu Emel değil mi?
Aa, daha dur, bu başlangıç. Bu hafta sonu sizi acayip eğlendireceğim bak gör. Sen arada sırada uğra bana, oradayım.
Gelme aman aman aman.
Hüküm giymiş hayaller görünmez uzaklarla. Günah bunun neresinde, sarıldık tuzaklarına. Yine de aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez yasaklarına. Acı yerim söyle neyleyelim, sevmeyelim de taşa mı dönelim? Bu yüreği kimlere gösterelim, kim bilir kimdir aşk ile yanan. Acı yerim söyle neyleyelim, sevmeyelim de taşa mı dönelim? Bu yüreği kimlere gösterelim, kim bilir kim yalan yalan yalan. Acı yerim söyle neyleyelim, sevmeyelim de taşa mı dönelim? Bu yüreği kimlere gösterelim, kim bilir kimdir aşk ile yanan. Neyleyelim, sevmeyelim de taşa mı dönelim?
Bizimkiler değil mi bu? Aa, bunlar bizimkiler değil mi? Aa. Hayatım yavaş. <laughs> Çıldırmışlar. <laughs> Lütfen çocukla çocuk olma ha. Ne yapıyor bu be? Şişt, bas! Bas!
Ne?
Yürü!
Ya ergenliğin tuttu. Yapma sen uyuma şunlara paşam.
Ya geldik zaten, gitsin kaybolsun da görsün bakalım. Ney?